Evet çocuklar, günaydın.
Günaydın öğretmenim.
Nasılsınız?
İyiyiz öğretmenim. Siz nasılsınız?
Şükür ben de iyiyim evladım. Ee, geçen dersimizde sizlerle sayı doğrusunu işlemiştik. Bugün sizlerle sayı doğrusu ile ilgili oyunlar oynatmak istiyorum çocuklar.
Yaşasın.
Başlayalım mı?
Evet.
Evet, ilk oyunumuz bu. Gördüğünüz üzere negatif ve pozitif değerlerimiz var. Negatif değerlerimiz eksi birden eksi beşe, pozitif değerlerimiz artı birden artı beşe kadar. Bunları mesela eksi dördü ben negatif çuvala koysam ne olur benim sayı doğru?
Hmm.
Sıfırdan
Soluna gider.
sonuna gider değil mi? Eksi dört birim sol tarafa gider. Eksi beşi koysam kaç oldu?
Oo, dokuza gider. Eksi dokuz.
Kaç yapıyor burası? Eksi dokuz yapıyor değil mi? Eksi beş artı eksi dörtten eksi dokuz yaptı. Sıfırdan dokuz birim sol taraftaymış. E o zaman hadi bir tane pozitif ekleyelim. Artı üç ekledim. Ne oldu?
Eksi dokuza artı üç eklediğimizde eksi altı oldu öğretmenim.
Eksi altı değil mi? Eksi dokuza ben artı üç birim daha sağ tarafa gitmek istedim. O yüzden üç eklediğim zaman eksi altıya döndü.
Öğretmenim bir ekleyebilir misiniz?
Artı bir mi eksi bir mi evladım?
Artı bir.
Hemen ekleyeyim. Kaç olur sence?
Hmm, eksi altıydı. O zaman eksi yedi.
Ekleyelim. Kaç oldu?
Aa, beş olmuş öğretmenim. Eksi beş.
Eksi beş olmuş değil mi? Artı bir ekledim. Eksi bir eklemedim. Eksi bir ekleseydim eğer o zaman eksi yedi olurdu. Bu oyunumuz bu kadardı. Şimdi bu oyunumuza geçelim. Evet çocuklar, burada gördüğünüz üzere borçlar ve varlıklar olarak iki kısma ayırmış. Bizim borçlarımız nedir? Ee, bizi eksiye düşürür değil mi? Varlıklarımız da bizi artıya çeker. Benim yüz T L borcum varmış. Atıyorum Hüseyin Emmi'ye yüz T L borcum var. Ne oldu? E benim yüz T L borcum oldu. O zaman benim param sıfır liraydı. E yüz T L Hüseyin Emmi'den borç aldığım zaman eksi yüz lira.
Evet öğretmenim, siz fakirsiniz.
Evet, biraz öyle. Hüseyin Emmi'den yüz T L borç aldım ben. Ve benim bu borcu Hüseyin Emmi'ye ödemem gerek diyelim. Aa, baktım ki üç yüz lira borç daha çıkmış. Hasan Emmi'ye de üç yüz lira borç çıkmış. Eksi dört yüz oldu bakiye. E, kredi kartı artı dört yüz daha geldi. E, iki yüz daha geldi. E, benim bin T L borcum oldu çocuklar. E, benim param yok. Ne yapmam gerekiyor?
Çalışın öğretmenim.
Çalışamıyorum, elim ayağım tutmuyor. Bakıyorum, ben evliyim. Pat, yüzüğümü sattım. dört yüz T L yüzümü okuttum.
altı yüz T L borcum kaldı. Tamam, hadi televizyonu da satayım dedim. Sattım, artı iki yüz T L daha geldi. Benim toplam borcum dört yüz T L kaldı. Eksi dört yüz. Tamam, benim bisikletim de vardı. Hadi bisikletimi de sattım. Eksi yüz T L'm kaldı. Yani yüz lira borcum kaldı. E, babam sonuçta. Hani babamdan isteyebilirim. Hani babadan istenilen borç borç değildir. yüz T L de babamdan aldım. Benim toplam bakiyem tekrar sıfır T L oldu. Gördüğünüz gibi çocuklar. Aldığım borçlar ve varlıklarım birbirini dengeledi. Tekrar sıfıra ulaştı. Yani benim şu an hiçbir şeyim yok. Çocuklar, bugün e, sizlere sayı doğrusunda yer bulmayla ilgili etkinliklerimi anlattım, yaptırmak istedim. E, bugünkü dersimiz bu kadardı. Bir sonraki dersimizde görüşürüz. Hoşça kalın.